Bilmiyorum. Dur abi, şimdi geri diyelim o zaman. Şimdi program yapmak için program tuşuna basıyoruz abi. Şu enter tuşumuz, bu geri tuşumuz. Bunlar ok işaretleriyle makineyi ileri geri sağa sola oynatmak için. Şu home tuşumuz en baştaki menüye dönmek için. Şu da komuta geçmek için tuşumuz abi. Bunlar numaralarımız, artı eksimiz burada. Biz şimdi programa başlamak için programa gelip buradan Enter'a basıyoruz. Sonra besleme mekanizmasını hareket ettirmek için Enter tuşuna basın diyor. Enter'a basıyorum burada da. Makine bir ortalıyor kendini. Sonra dikişe bir başlangıç noktası vereceğim ben. Başlangıç noktası vermek için yine bu menüye giriyorum, Enter'a basıyorum. İğnenin altında artı işareti çıktı. Burada da ok işaretleri çıktı. Ben de buradaki ok işaretlerimle gideceğim şimdi dikişe başlangıç noktası vermeye. Ben buraya basit bir kare yapacağım. Mesela ben buradan başlayacağım dedim. Enter'a bastım. Yine bir menü çıktı burada. 6 tane menü çıktı. İğnenin yanında bir kalem var. Kalemin olduğu menüye Enter diyorum. Düz dikiş yapacağım ben diyorum. Düz dikiş, Enter diyorum. Şimdi dikiş milimini soruyor bize. Kaç milim atalım diye. Sallıyorum. Biz 3 milim atacağız. 0, 3, 0. 3 milimetre çıktı burada. Enter'a basıyorum. Yine ok işaretlerimiz çıktı. Ok işaretlerimiz çıktığına göre biz artık karemizi çizebiliriz. Burada mesela milim senin için önemliyse atıyorum ben burada 4 santime 4 santim bir kare çizeceğim. 4 santime 4 santim bir kare çizeceksem şuradaki enden ve boydan ok işaretleri var. 4 santim çizeceksem buradan gidiyorum abi. 40 milimetre demek bu. Tamam mı? 40 milimetre. Bak 40 milimetre sağ yaptım. Enter'a bastım. Şimdi 40 milimetre de aşağıya yapıyorum. Şimdi 40 milimetre de aşağıya yaptım. Bu da bir 4 santim oldu. 40 milimetre sol yapıyorum. 40 milimetre sol yaptım. 40 milimetre de yukarıya yapıyorum. Enter. Şimdi bu bitti. Eğer dikişi ben 3 milim seçtiysem mesela 9 milim ileri atmam lazım ki 3 milim ponterez atsın bana. 9 milim sağ atmam lazım. Buraya 3 milim ponterez istiyoruz biz, değil mi?
Evet.
Mesela kapama yapsın. Ben bunu 9 milimetre sağa alıyorum. 3 milim bize ponterez yapıyor burada. Bak 9 milimetre burada çıktı. Enter'a bastım abi. 9 milimetrede ponterez attırdım. Şimdi nasıl diğerine atlayacağız? Buradan şuna basılı tutuyorum. Ekranda şöyle bir şey çıkıyor abi. Ben buradan F'ye basıyorum.
F'ye basıyorum abi. Önce şuradan back'e basıyorsun.
Evet.
Sonra F'ye basıyorsun. Bak bir tane hayali iğne, altında ok işareti, bir tane de gerçek iğne çıktı. Buna Enter'a bastığın anda, tamam mı abi? Bak. F'ye Enter'a bas, F'ye bastığın anda bu çıkıyor. Şimdi gidiyorum diğerine abi. Diğerine gittim abi. Tamam mı? Mesela buradan dikiş başlangıcı vereceğim diğeri için. Buradan Enter'a bastım abi. Tamam mı? Kesik kesik çizgiler çıktı ekranımda. Tamam mı? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Tekrardan diğer ekrana dönmek için buna tekrardan basılı tutuyorum. Tekrar kalemi görüyorum. Enter'a bastım. Yine düz dikiş seçtim. Yine 3 milimetreydi zaten dikişi. 3 milimetreye de Enter dedim. Buraya da 40'a 40 bir kare çizeceğim şimdi. Şimdi bak. Tam 40 yapıyorum. Enter. Aşağıya da bir 40. Bir 40 buraya. Buraya da bir 40 yaptım abi. Buraya da bir 40 yaptım. Yine 3 milim. 3 milimden 9 milim.
9.
Evet. 3 tane dikiş. Ben bunun üstüne kontrez atacağım. Enter dedim abi. Şimdi gelelim bitiş kodu vermeye. Çizimimiz bitti. Abi geri tuşuna basıyorum. Bir daha geri tuşuna basıyorum. Bir daha geri tuşuna basıyorum. 3 kere. Burada bak end var. End. Geliyorum end'e. Enter'a basıyorum. 111E burada görünüyor. Enter'a basıyorum. Makineyi nereden başlangıç noktası verdiysek ilk başlangıç noktası makine oraya geliyor. Sonra buna bir daha geri diyorum. Bir dosya görüyoruz abi burada. O dosyaya geliyorum. Enter'a basıyorum. Burada çeşitli dosyalar var. Ben ok işareti dosyanın içerisini gösteren menüye geliyorum. Enter'a basıyorum. Şimdi bir program numarası vereceğim ben buna. Kaç veriyorum? 0 10. 10 numaralı program bu. Enter'a bastım. Bilgi yazıldı. Sonra Home tuşuna basıyorum. Veri düzenleniyor. Kapatılabilir diyor. Enter diyorum. Ve benim 10 numaralı programım burada çıkıyor. Tamam mı? Sonra o yanıp sönerken sağ pedala basıyorum. Sabitleniyor. Makine gidiyor geliyor. Programı çağırmış oluyorum. Çizimimiz burada bitiyor abi. Makineyi denemeye geçiyoruz. Sol pedalı indirdim abi aşağıya. Sağ pedala basıyorum.
Bu şekilde 4 santime 4 santim 2 kare verdi abi. Eğer buna stop vereceksem ben şayet, tamam mı ustam? Onu da buradan sana göstereyim. Dosyaya geliyorum. Enter'a basıyorum. 10 numaralı programı seçiyorum. Tamam mı abi? Enter'a basıyorum. Programı seçiyorum. Enter'a basıyorum. Besleme mekanizması falan filan diyor yine. Enter'a basıyorum. Şimdi buradan el fenerine geldim. Enter'a bastım. Tamam mı? El fenerine geldim. Enter'a bastım. Sonra artı eksi tuşlarıyla bak. Artı eksi tuşlarıyla geliyorum. Nerede stop vereceksem burada stop vereceğim makineye diyelim. Buraya kadar geldim artıyla. Sonra bir geri diyorum abi. Koda gidiyorum. Koddan geldim, Enter'a bastım. Şu iğne altında da bir tane çizgi var bak. Ona geldim, Enter'a bastım. 10 diyorum buna, Enter diyorum. Tamam mı usta? Sonra geri diyorum, geri diyorum. Kaydet diyorum. Dosyanın içine yine 0 10 numaralı program, Enter diyorum. Bilgi mevcut yazılsın mı üzerine de yazılsın dedim. Home tuşuna bastım, Enter'a bastım. Çağırdım abi programı. Ne oldu? Bak, bekliyor burada. Bir daha basarsam bu şekilde.
Tamam.
Tamam mı usta?
Eline sağlık.
Şimdi bekle, kapatma. Şimdi ustam, malzemenin kalınlığına göre ayağı ayarlamamız lazım. Mesela malzeme değişti. Kalın oldu malzememiz.
Kalın olduğu zaman iz yapar herhalde.
Şimdi iz yapar ayrı, işi de sürer usta. İşi de sürer altında. Anladın mı? Şimdi ne yapıyorum? Kalın malzemeye göre ayak ayarı yapacağım ben. Önce bir malzememi tutturdum. Tamam mı abi? Şimdi bak. Şuradaki düğmeye basıyorum abi. Tamam mı? Bir tak diye ses geldi. Ayak aşağı indi. Sonra ya buna basacağım ya buna basacağım. Fark etmiyor bak. Buna da bassam F ve bir değer çıkıyor burada. Tamam mı? Buna da bassam F bir değer çıkıyor. Yani bu yeşil ok işaretlerinden ikisinden birine basarsam F çıkacak ve burada bir değer çıkacak. Tamam mı? Ayağın şurada şu anki milimetresi çıkacak yani. Şimdi ne yapıyorum abi? Kafayı bastırıyorum içeriye kasnağa.
Evet.
Tamam mı abi? Ayağı aşağı indiriyorum. Tamam mı usta? Bak şu anda ayar tam buna göre. Çünkü demin iki kata göre ayarlamıştık ya.
Evet.
Faraza söylüyorum.
Ayak bu şekilde basmıyordu buna. Basmazsa da sıkıntı. İşte dikiş atlatır, iplik kaçırır vesaire vesaire. Ne yapıyorum abi?
Tam sıfırlıyorsun.
Hemen iğneyi en alta alıyorum. Bak iğneyi en alt ölü noktaya alıyorum. Bak son nokta artık. İğne girdi.
Evet.
Çıkış şeyini alıyorum yani.
Evet.
Bak hareket etmiyor. Görüyor musun ben kafayı çevirdiğim zaman? Şimdi ne yapıyorum abi? Buradan aşağı almam gerekiyor bunu. Bunu ben buradan aşağıya aldım. Değdiriyorum ama bastırmıyorum. Sadece malzemeyi değdiriyorum. Hafiften de böyle bir baskı uygulayacak şekilde bırakıyorum. Tamam mı usta? Bak sen bunu burada ayarlarsan bu seni yanıltır. Bak görüyor musun? Şu an ayak havada.
Evet. Havada.
Şimdi burada bir eksantrik var. Ayağı iğneyle beraber aşağı indiriyor. Bak ne yapacaksın? Aşağıya alacaksın. Hafif basacak şekilde ayarlayıp buradan.
Tam neredeyse kalkacak iğne.
Ondan sonra tabii horozu kaldırıyorsun iğneyi tekrar yukarı. Buradan yine bu tuşa basıp ana ekrana dönüyorsun. Şimdi sana makinenin hızı nasıl ayarlanıyor onu göstereyim. Bak şurada bir kırmızı çizgi var, gördün mü?
Evet.
Bak buna basarsan bunların yerleri değişir. Speed'e geldin abi. Speed'den bunu yükseltip alçaltabilirsin hızını. 2000 devir, 2300 devire kadar iyidir. 2300 devirden sonrası riskli, haberin olsun. Sana başka sayacı göstereyim mesela. Sayaç. Burada mesela ne kadar iş diktiğini görebilirsin. Ama burada senin bunu yukarıya vermen lazım. Tamam mı?
Evet.
Kaç tane mesela 500 tane bugün dikeceksin. 500 yazman lazım. Bu geriye doğru sayım yapıyor. 499, 498. Bittiği zaman da makine kilitliyor kendini. Tamam mı? Dit diye sürekli bir sinyal geliyor. Dit diye. Reset'e basıyorsun, çıkıyorsun. Normale dönüyor makine. Anladın değil mi?
Evet.
Bu sayacımız. Şu X skala ve Y skala programı mesela X görüyorsun altında ok işareti var.
Evet.
Yanlara doğru. Yanlara doğru programı büyütür ya da küçültür abi. Yani ama programın tamamını. Tamamını.
Komple.
Komple. Y skalada yukarıya aşağıya doğru küçültüp büyütür ama programın tamamını. Komple. Anladın mı?
Evet.
Bu işe yarıyor. Başka ne gösterebilirim sana? Şununla işin yok. Bizle alakalı. Ha. Mesela eskiden kullandığım bir kalıbı taktın üstadım. Tamam mı?
Evet.
Doğru yere taktığını anlamak için şunu yapabilirsin. Bak teste bastın, yanında bir çizgi daha çıktı, gördün mü?
Evet.
Sonra H112 çıktı. Bak görüyor musun? Burada ileri adımla mesela bak test edebilirsin makineyi. Doğru yerde mi diye. Kalıba çarpıyor mu, çarpmıyor mu? Anladın mı?
Veya patın bir tanesini dikmişsin, bir tanesi kalmış.
Evet.
Tamam mı? Mesela bak şu patın biri diyelim, bu patın ikincisi. Şimdi teste bastım. Tamam mı ustam? İleri aldım. Geldim buraya. Şimdi bak teste bastım. Çıktım. Mesela sadece bu patı dikeceksin. Dur. Ne oldu? Testin lambasını söndürdüm. Anladın mı? İleri alabilirsin yani. Birinciyi diktin. İkinciyi dikemedin. Bir sıkıntı oldu. Bir tanesi dikilmiş. İkinciyi dikmek için testi kullanabilirsin. İplik takmak için veya klampı ayağa aşağı indirmek için bu tuşla indirebilirsin usta. İpliği taktın. Tekrar kaldırmak için buna basabilirsin. Tamam mı abi?
Tamam.
Programları bu tuşla ileri geri çağırabilirsin. Şuna basarak programın ne olduğunu görebilirsin. Resimleyebilirsin. Şuna basarak en köşedeki tuşa. Yani 800, mesela 778. programda ne vardı? 777'de ne vardı? 535'te ne vardı gibi görebilirsin. Bu şekilde. Şu acil stopumuz, onu da tekrar sana videolu olarak göstereyim. Acil stopumuzu. Tekrardan benim çizdiğim bir programa gelelim. 112 mi yapmıştık onu? Heh, tamam, olur. Şimdi usta atıyorum. Buraya çağırdım programı. Buraya bu dikişi iplik koptu. Tamam mı? Makineyi de durdurdum. Reset'e bastım. Bir ipliği kesti makine. Yukarıya aldı şeyini. Tamam mı abi? <clears throat> Masura bittiyse masurayı takıyorum. Mesela iplikte bir problem olduysa ipliği takıyorum, iplik koptuysa. Tamam mı abi? Veya iş kaydıysa işi düzeltiyorum. Sonra geri alıyorum bunu. Nasıl geri alıyorum? Buradan back step, geri adımla. Nerede problem yaptı? Sallıyorum. Burada başladı problem. Geri aldım bu tuştan. Sonra pedala basıp devam ediyorum. Stop. Stop tuşu. Reset. Arızayı gideriyorum. Back tuşuna bir kere basıp çekiyorum. Sonra basılı tutuyorum. Arıza olan yere geldim. Kontrol. Bu kadar. Tamam mı?
Tamam.
Harici bir şey yok abi.